Ulusal Süt Konseyi'nin on üç lira elli kuruş olan çiğ süt fiyatını on dört lira altmış beş kuruşa yükseltmesini süt üreticisine soruyoruz. Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Ömer İkiyer. Biz yaklaşık on yıldır hayvancılık ve çiftçilikle uğraşıyoruz. Bu on üç elli liralık zamı on dört altmış beş yaptılar. bir lira. Her seferinde bize bir lira zam yapıyorlar. bir lira zam Allah aşkına neyi kurtarıyor? Versinler bakalım kendilerine bir lira zam. otuz kırk lira maaş alana bir lira zam yapsınlar bakalım, kabul ediyorlar mı kendileri mesela bunu? Biz bir hayvancı olaraktan ben şu hayvanların hepsini kesime ayırdım bak şunları. Kestireceğim yani, kesin kestireceğim bunları. dört tane beş tane kesip kesip göndereceğim. Zarar ediyoruz kardeşim, kurtarmıyor. U S K bizi batırıyor, aslında bizi değil devleti batırıyor. Çünkü üretici bitiyor, yavaş yavaş bitiyor yani. Hiçbir şey kalmıyor kar üreticinin elinde. Bugün ineğini kestiriyor, yarın başka bir şeyini satmaya başlayacak, yarın başka bir şeyini satmaya başlayacak. O da bitiyor yani, üretim bitiyor bizim ülkemizde. Ee, süt desteklemesi üç aydan üç aya yatıyordu. Bu da bitti. beş ay oldu, hala süt desteklemesinden hiçbir haber yok. on kuruş mu yatırıyorlar, beş kuruş mu yatırıyorlar? Hiçbir şeyden haber yok yani şu anda. Kaç lira yatacaklar da hiç belli değil. Hala da haber yok. Süte de bir lira zam yapmışlar. Ya bu gülünç bir şey. Gerçekten çok gülünç bir şey. Dalga geçiyorlar. Resmen dalga geçiyorlar çiftçiyle. Yani kim yapıyor bunu, kim ediyor, kim nasıl yapıyor onu da bilmiyorum ama birileri çiftçiyle, üreticiyle oynuyor, uğraşıyor.
Yem fiyatları, saman fiyatları geçen yıla oranla ne durumda ve siz bu durumdan n- nasıl bir tepki veriyorsunuz?
Geçen yıl, geçen yıla göre biz şu çuvalın yemini altı yüz liraya alıyorduk. Pardon, üç yüz yetmiş beş lira, üç yüz elli liraya alıyorduk. Bu sene altı yüz lira bir. Süt kaç liraydı geçen sene? sekiz buçuk dokuz liraydı. on üç on üç buçuk lira şu anda süt. Yani sizce onunla onun arasındaki orantı eşit mi? Değil. Kesinlikle değil. Yeme ayda yüz sefer zam geliyor. Bizim sütümüze altı ayda altı ayda zam geliyor. O da bir lira. Yazık ya, gerçekten yazık ya. Tamam biz çok abartı bir şey istemiyoruz. Askeri ücretle orantılı gitse yeter bize.
Sizi ne kadar olursa, ya çiğ süt fiyatı ne kadar olursa ortalama sizi kurtarıyor.
Ya şimdi yani abartmayalım. Fazla da, da tüketiciyi de düşünelim yani. Ona da yazıktır çünkü. Yem fiyatlarını ortalama mesela dört yüz elli beş yüz arasında düşünürsek bizim sütümüzde on yedi on sekiz lira idealdir yani.
Sizi o zaman kurtarabiliyor yani.
Aynen, iyi kötü şükür kurtarır. Ben mesela şu anda eğer kendim çiftçilikle de uğraşmayayım, ekip dikmeyeyim, bunun hayvanın yiyeceğini çıkartmayayım, mümkün değil, bu paralara asla asla kurtarmaz yani.
Günlük ne kadar yem, saman veriyorsunuz işte hayvanlarınıza?
Günlük üç torba yem yiyor ablacığım. O da e, elli yüz elli kilo yapıyor. yüz elli kilo yemin de bugün aşağı yukarı ortalama iki bin lira bir para yapıyor. Benim süt verdiğim de iki bin beş yüz lira civarında süt parası alıyorum günlük diyeyim yani. Hani bunun sılajı, hani yemi, e, samanı, hani içtiği suyu bile hesaplamamız lazım gayrı yani. O derece sıkı bir durumdayız yani işin gerçeği.
Şu anda kendilerini ancak doyurmuyor bile yani. O derece söyleyeyim size.
Size çok fazla kar bırakmıyor yani. Ancak kendilerini idare edebiliyor hayvanların sütüyle.
Hayır bize yani belki belki işte iyi kötü kendi buzağısından bir tane kalırsa kalır, ölmezse bir sene boyunca, öyle diyeyim yani. Başka bir sütten kazandığımız hiçbir şey yok şu anda.
Bir inek ortalama kaç litre süt veriyor? Günlük.
Ortalama günlük yirmi yirmi beş hayvanına göre değişiyor işte, ortalama o şekilde değişiyor. Yani zaten e, biraz daha az vermeye başladı mıydı, işte yirmi kilonun altına düşmeye başladı mıydı hemen kesime ayırıyoruz. Bundan sonra herhalde yirmi beş kilo verenleri de ayıracağız gibime geliyor. Çünkü hiç kurtarmaz oldu. bir liralık zam gerçekten gülünç bir zam. Güldürüyor. Başka bir şey denecek bir şey yok yani. U S K nasıl bir U S K'ymış bilemedik yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun ilginizden dolayı.